Türkçe Topluluğu ailesi olarak bundan sonraki hayatlarında başarılarının devamını temenni eder, topluluğumuza bugüne kadar sağladıkları desteklerden dolayı teşekkür ederiz. Duygu ve düşüncelerini almak üzere yönetmenimiz Halil İbrahim Yücel'i mikrofona davet ediyorum.
Kıymetli hocalarım, değerli arkadaşlar, Muhammed kardeşimin başta söylediği benim için de geçerli hazırlıksız bir konuşma olacak. O yüzden ben de affınıza sığınıyorum. Bugün özellikle ben sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizleri burada bu gecede yalnız bırakmadınız. Ayaklarınıza sağlık, alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bugün çok çok büyük ihtimal buradaki artık son etkinliğimiz. Benim için böyle. Bu yüzden edilecek çok fazla teşekkür var. Herkese ayrı ayrı teşekkür edemiyorum ama aklıma gelenleri şöyle kabaca bir söylemek istiyorum izninizle. Bir kere etkinliğimizin bu gece hazırlanmasında bize destek olan, ismi zikredilen destekçilerimize ben burada bir kez daha çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim için çok değerler. Başta tiyatro kulübümüzün eski yönetmeni Barış Karabulut abimize. Onun dışında biz bu yola çıktık çıkalı yanımızda olan, desteklerini bizden esirgemeyen, başta kıymetli ev arkadaşlarıma, isimlerini söylemezsem kızarlar, <laughs> çok teşekkür etmek istiyorum. Ve ekip arkadaşlarım tabii sizlere böyle bir gece hazırlamak için çok emek sarf ettiler. Umarım bugün buradan mutlu ayrılacaksınız. Umarım söylemek istediklerimizi kulağınıza biraz olsun fısıldayabileceğiz. Böyle düşünüyoruz. Umarım başarılı da oluruz. Buradan mutlu ayrılmanızı sağlayabiliriz. Ve teşekkürüm belki en büyüğü Türkçe topluluğundaki dostlarım, arkadaşlarım demeyeceğim, kardeşlerime. Biz okul hayatım boyunca hep onlarlaydım. Sürekli bir şeylerin içinde bulunduk. Bazı davalar için mücadele ettik. Türkçemiz için, Türkiye'miz için bazı çalışmalar yaptık. Geceler düzenledik. Şiir geceleri tertip edildi. Konferanslar, tiyatrolar vesaire. Ve Muhammed kardeşimin de belirttiği gibi bunları hiç ama hiç bir çıkar beklemeden yaptık. Böyle insanların toplandığı yegane bir topluluk burası ve benim için unutulmayacak bir yer olacak. Bugün buradan ayrılırken Süleyman Demirel Üniversitesi'nden mezun olduğum için elbette üzülüyorum ama Türkçe topluluğundan mezun olduğum için çok çok daha ayrı bir üzüntü duyuyorum. Ama aynı zamanda gururlu ve mutluyum da buradan ayrılırken, çünkü biliyorum ki bizden sonra buraya gelecek olan kardeşlerim de sizlere en iyisini, en güzelini vermek üzere çalışacaklar. Bizim bir yerlere getirmiş olduğumuz bayrağı onlar alıp daha ileri taşıyacaklar. Sözü fazla uzatmayayım. Size iyi seyirler dilemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Arkadaşlarımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri tiyatro kurulumuzun hazırladığı Aşk Grevi adlı iki perdelik tiyatro oyunumuzla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.